Devam ediyoruz. Adana'da bir süredir dünyanın düz olduğunu iddia eden Doğukan Özkan ilginç bir talepte bulundu. İş yerinin yer aldığı sokağa Düz Dünya ismini vermek için belediyeye başvurdu.
Sokağın adını Düz Dünya olarak değiştireceğiz dedim. Onlar da çok sevindi, çok hoşlarına gitti. Çok iyi olur dediler.
Dünya yuvarlak değil düz dedi, İş yerinin bulunduğu sokağa Düz Dünya ismini vermek istedi. Adana'nın Seyhan ilçesinde esnaflık yapan Doğukan Özkan dünyanın düz olduğunu savunuyor. Üstelik bu konuda da ısrarlı. Öyle ki dükkanının bulunduğu sokağın adını değiştirerek görüşüne destek arıyor.
Düz dünyaya inanıyoruz. Biz düz dünyacılar olarak hem sokağımız için bir değişiklik olması için, bir güzellik olması için hem de işte esnaf halkı için bir değişiklik olması için sokağımızın adına Düz Dünya ismini vermeyi düşündük.
Esnaf arkadaşlarının desteğini alan Özkan 25 imza toplayarak belediyeye başvurdu.
Ya Doğukan abimiz zaten sansasyonel bir adam. Sürekli böyle farklı şeylerle uğraşmayı seviyor. Düz Dünya'yı da bayağı bir savundu, üzerine düştü. Biz de destekledik.
Yani buranın adı eğer değişirse, Düz Dünya olarak değişirse ilginin daha da çok artacağını, yani bilmeyen insanların bile Adana'da bu sokağı bilmeyen insanların bile buraya geleceğini kendileri benden önce söylediler, dile getirdiler.
Özkan geçmişte de ismini Düz Dünya olarak değiştirmek üzere mahkemeye başvurmasıyla gündeme gelmişti.